Herkese merhaba. Edalı Tarifler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel e, çilekli cookie'ler yapacağız. Ben biraz fazla yapacağım ama eğer isterseniz siz bu malzemeleri yarıya indirip de yapabilirsiniz. E, hadi başlayalım. Şimdi öncelikle burada iki yüz elli gram erittiğim e, yağım var. Margarin olur, tereyağı olur. Ben Ülker'in e, bu tereyağı gurmesini kullanıyorum. iki yüz elli gram erittim. Onu kabıma alıyorum. Şimdi üzerine şekerlerimi ekleyeceğim. Bir su bardağı esmer şeker kullanıyorum. Esmer şeker kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir pekmezimsi tat veriyor ve bağ-, bağlıyor yani kurabiyeyi. Ama eğer yoksa da onun yerine de pekmez koyabilirsiniz. Bir su bardağı da toz şeker koydum. Şimdi hepsini şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın rengi ne kadar güzel oldu. Kıvamı da aynı şekilde. İşte bunu sağlayan esmer şeker. Kokusu da çok güzel gerçekten. Şimdi içerisine iki adet yumurtamı ekliyorum. Evet, yumurtalarımı da güzelce çırptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi unumu ekleyeceğim. Şimdi burada iki yüz gram yani iki su bardağı. Şunlardan iki tane su bardağı unum var. E, ekliyorum. Bir su bardağı ekleyebilirim. Yani iki üç su bardağı kadar alacak. iki su bardağı ekledim. Bir karıştıracağım. Kıvamına göre gerekirse biraz daha ekleyeceğim. Şimdi iki paket şekerli vanilin ekliyorum. Bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Eğer tarifi yarıya indirip yarım yapacaksanız o zaman kabartma tozunu da azaltın, yarım paket koyun. Ama benim kadar yapacaksanız dediğim gibi bir paket koyun. Şimdi bunları da bir güzel karıştırıyorum. Evet, şöyle yarım su bardağı daha un aldım. Onu da ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu böyle elle yoğrulan bir kıvamda olmayacak. Kaşıkla koyacağız. O yüzden un miktarını çok fazla koymayın. Evet, biraz daha un ekledim ve tam üç su bardağına tamamladım. Yani şöyle üç su bardağı koydum. Kıvamı böyle bakın. Yoğrulmayacak ama koyu. Yani kek hamurundan falan koyu bir kıvamda. Bayağı koyu. Hani şöyle karıştırırken bile zorlanıyorum biraz. Böyle olması gerekiyor. Evet, kurabiye hamurumun kıvamı şu şekilde dediğim gibi. Şimdi içerisine bir su bardağı dolusu damla çikolata ekliyorum. Parça çikolata da ekleyebilirsiniz. İstediğiniz çeşit çikolata ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı da doğradığım çileklerimi ilave ediyorum.
Şimdi burada yavaş yavaş karıştıralım. Çileklerimizi çok ezmeyelim. Güzelce de bir karışsın tabii. Ama çok ezmemeye dikkat edin yani çilekleri. Evet, gördüğünüz gibi yeterince karıştığından emin olun. Şimdi tepsiye dizeceğim kurabiyelerimi. Evet, şimdi tepsime pişirme kağıdımı serdim. Fırında yüz seksen dereceye ayarladım, ısınıyor. Şimdi ben böyle bir dondurma kaşığı kullanacağım. Ama normal yemek kaşığıyla da koyabilirsiniz. Şimdi şöyle. Kurabiyelerim de şimdi fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şu hafif yapışanlar hiç önemli değil. Onlar zaten şöyle bıçakla arasını geçtiğiniz zaman direkt ayrılacak. Şimdi soğutuyorum. Kesinlikle yarım saat kadar soğumadan çıkarmaya çalışmayın. Çıkmaz, dağılır. Yanları kırılır. Ortası yapışıp kalır. O yüzden yarım saat kadar tepside soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra böyle bir spatula yardımıyla ittirirseniz çıkacak zaten. E, hepsini aralıklı koydum ve az koydum. E, ben dondurma kaşığıyla koyduğum için daha e, büyük oldular. Yani dondurma kaşığı daha çok aldığı için kurabiyelerim büyük oldu ve çok yayıldı. Ama eğer yemek kaşığıyla koyarsanız yemek kaşığı daha küçük olduğu için daha küçük kurabiyeleriniz olacak. Bu kadar yayılmayacağı için tek seferde daha fazla pişirebilirsiniz. E, ben toplamda yüz seksen derecede ısıttım fırında. on sekiz dakika kadar pişirdim. E, kontrol ettim. Yani şu yanları kızarmış ve üstü kızarmış olduktan sonra çıkarttım. İlk aldığımda ama aşırı yumuşak oluyor. Bakın şu an sert ama ilk çıkarttığım zaman bildiğiniz böyle kek gibi basılıyor. Ortası pişmemiş san, sanıp hani daha fazla pişirmeyin. E, yarım saat dışarıda bekledikten sonra bu kıvama geliyor. Bakın gerçekten sert bir kurabiye. Ve gerçekten çok lezzetli. Bir tepsisi falan daha çok ilk pişirdiklerim biraz yapışık olanlar bitti biraz önce. Ee, çok beğeneceğinize eminim. Deneyenlere afiyet olsun.
Ortası böyle sakız gibi, dışları kıtır. Çok lezzetli cookie'ler.
Bandıra bandıra, bandıra bandıra ye, bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmasın aklım başka yerde, bir işim var başka yerde. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma.